Efendim başınız sağ olsun. Neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ederim. Dostlar sağ olsun çocuklar.
Neler söylemek istersiniz? Duygularınızı alabilir miyiz?
E söyleyecek çok şey var tabii. Hani herkes de benden önce söylemiştir. Ama çok değerli bir adamı kaybettik ya.
Telefonlar için.
Çok değerli bir insanı kaybettik. Çok sevdiğim bir dostumu kaybettim kendi adıma. Ee, sektörümüze çok emeği geçmiştir. Televizyon dünyasına, sinema dünyasına çok emeği geçmiş. Önemli adamlardan bir tanesiydi Osman. Ee, ama son zamanlarda, çok son zamanlarda biraz evet, tadımız kaçmıştı hep beraber.
Çok önemli projelerde de yer aldınız.
Yani telefonlar sokmuyor.
Çünkü evet hastalığı biraz ağırlaşmıştı.
Mikrofonları aşağı biraz.
Aşağı yukarı zaten biliyorduk böyle bir sonuçla karşılaşacağımızı. Doğrusunu söylemek gerekirse biraz bekliyorduk da. Ee, tek temennimiz acı çekmeden böyle bir sona ulaşmasıydı. Galiba da öyle oldu. Tek tesellimiz de o. Allah rahmet eylesin. Mekanını cennet etsin.
En son görüşmeniz ne zamandı efendim? Son konuşmalarınız?
Bir fotoğraf paylaşılmıştı beraber.
Hep beraber gittik bir ziyarete. Sanıyorum bir ay ya da bir buçuk ay önce falan. Hep beraber bir ziyaretine gittik. Hep beraber oturduk. Bayağı sohbet ettik. Aslında biraz vedalaşma gibiydi de. O duyguyla oturduk ama çok da eğlendik. Çok da güzeldi.
Ha, hala çekmeyi planladığı hikayeler olduğunu söylemişlerdi.
Tabii tabii.
Size bahsetti mi orada onlardan?
Olur mu? Tabii ki bir sürü işi vardı yapmak istediği. İnsanların o da oldu da işleri bitmez. Hikayeleri, projeleri bitmez. Hepimizin olduğu gibi. Ama işte hayat bitiyor.
Efendim Osman Sınav'ın kaybından sonra Filiz Akın da bugün e, geçtiğimiz saatlerde vefat etti. Peş peşe ardı ardına gelen vefatlar o konu.
Aa, öyle mi? Haberim yok. Aa, başı, başımız sağ olsun.
Çok yeni henüz.
Öyle mi?
Evet efendim.
Aa, çok üzüldüm. Çok üzüldüm. Bilmiyordum. Şimdi öğrendim. Sizden öğrendim.
Oktay Bey efendim, Filiz Hanım'la bir çalışma fırsatınız olmuş muydu öyle?
Hayır hayır hiç olmadı. Hiç olmadı. Tanışma fırsatı da olmadı. Ama yani çalışmadık da tanışmadık da ama çok üzüldüm. Allah rahmet eylesin.
Ama size ilham veren ünlü bir e, akt- aktristi değil mi efendim?
Başın sağ olsun tekrar.
İlham veren derken evet seyrettiğimiz, beğendiğimiz aktivistlerden biriydi tabii.
Yani sinemada tabii ki.
Yani sektörümüzün insanlardan biri.
Evet, evet.
Çok teşekkür ederim.
Başınız sağ olsun.
Başın sağ olsun.
Sağ olun.
Başınız sağ olsun. Çok
Sağ olun.
Teşekkürler.
teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Sağ olun.
Efendim. Hı.